Venom Gaming'den herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün size Rocket League'de bazı ince taktikler, uçma taktikleri, nasıl uçulur, shift nasıl kullanılır, uçtuktan sonra yere nasıl düşülür, dengeli düşmek, topa sert durmak için bazı taktikler göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle eğitim ve serbest oyuna giriyoruz. Serbest oyunda NOS veya boost veya takviye destek sınırsızdır. Sınırsız olduğundan hemen kolay gösterebiliriz. İlk önce uçmayla başlayalım. Uçma nasıl yapılır? Şimdi uçmada şöyle söyleyebilirim. Uçmak için öncelikle sağ klik biliyorsunuz elbette. Yani Rocket League oynuyorsanız eğer sağ kliği biliyorsunuzdur. Sağ klik arabayı havaya kaldırır. İki kere basarsanız iki kere havaya kaldırır. Bir kere basarsanız bir kere havaya kaldırır. Sağ klikten sonra eğer nosunuz 100 ise tabii ki oradaki noslar sınırlıdır. Sağ klikten sonra bir kere S'ye basıp arabanın ucunu havaya kaldırıyoruz. Arabanın ucunu havaya kaldırmazsak eğer şu görüntü olacaktır. Böyle dümdüz araba havaya kalkacaktır. Ama biz S'ye bastıktan sonra bir de sol klikle NOS'a basacağımız için arabamız havaya kalkmayacak, direkt ileri gidecektir. Şimdi yanlış olanı göstereyim. S'ye basmazsak ne olur? İleri gidecektir ve yere doğru bir eğim olacaktır arabanın. Ama S'ye basarsak, tek gösteriyorum. S'ye basarsak ne olur? Araba yukarı doğru bir eğimle hareket edecektir. Evet. Arabanın öyle uçmasını istiyorsak S'ye basıp yukarı doğru bir eğim almamız lazım. Bunu tabi topun havadaki konumuna göre kendimizi yönlendirebiliriz tabii ki. Shift ile yönlendirebiliriz. Shift ile yönlendirmek önemlidir. Peki Shift nasıl kullanılır? Shift mesela topumuz orada. Bu arada uçarken kesinlikle topun kamerasını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çok yararlı oluyor. Arabanızı direkt topa götürürseniz zaten uçmayı başarmış oluyorsunuz. Topa dokunmuş oluyorsunuz. Şimdi Shift'in kullanımını göstereyim. Shift nasıl kullanılır? Shift özel yerde topu engellemek için tabii. Şöyle bir mesela top şu taraftan bu tarafa doğru geliyor. Ama bunu topu engellemek istiyorsunuz. Yani arabanın önüne hemen geçmek için şöyle bir kayma yapabilirsiniz. Hemen arabanın tabiri caizse götünü attırabilirsiniz. Şöyle göt atma derler buna. Eğer yani top mesela o taraftan şöyle hafif bir vuruş yapayım. Vuramadım. Niye vuramadım? Bilmiyorum. Top mesela bu tarafa doğru gidiyor. Siz de bu taraftan topa doğru ivmeleniyorsunuz. Ama buradan böyle dönerseniz çok geniş bir açıyla topu vurmuş olacaksınız. Bunu tekrar tersine çevirelim.
Şimdi top diğer tarafa doğru gidiyor. Böyle dönmektense topa hemen böyle aniden dönüş yapabilirsiniz. Shift'e basılı tutarak. Mesela orada yaptığım hareket şuydu. Shift ve D ne bastım. Sonra tekrar NOS'a bastım ki arabayı düzeltmek için. Arabayı düzelt, yani NOS'unuz yoksa zaten bu biraz zor oluyor. Şöyle yapabilirsiniz, hemen AD kullanabilirsiniz. NOS'suz yapmayı deneyeyim bu arada. Şöyle yapabilirsiniz. Sonra NOS'a basabilirsiniz. Evet. Böyle Shift'i kullanın böyle. Havada Shift'in kullanımı nasıl önemlidir? Shift havada yere düzgün düşmenizi sağlar. Şöyle uçtuysanız mesela şöyle kalıyorsanız Shift'le bunu hemen düzeltip zaman kazanabilirsiniz. Mesela rakibiniz şöyle düşmüştür. Böyle düşecektir. Rakibiniz böyle düşmüştür. Onu bir de arabayı düzeltmesi ve topa gitmesi vardır. Ama siz şunu yaparsanız mesela ters düşüyorsunuz. Şöyle düzeltirseniz hemen topa gitme süreniz daha hızlı olur. Rakibinizden daha önce hamle yapma şansınız olur. Topu böyle tutup da götürebilirsiniz. Gol attım. Shift'in havada kullanımı bu şekilde. Havada sert vuramıyorum toplara diyorsanız eğer, topa sert vurmak için sağ klik S ve bir daha sağ klike basarak W'ye basılı tutarak tabii ki onu yapmanız lazım. Topa hamle yapmak için, ileriye hamle yapmak için şu manevrayı yapmanız lazım. W, iki kere sağ klik yaparsanız ileri doğru bir manevra ve gideceğiniz yere daha hızlı ulaşmış olursunuz. Evet, şimdi başka bahsedeceğim bir şey kaldı mı tekrar bakayım. Evet, topa birkaç vuruş örneği göstereyim. Şöyle havaya kaldıralım topu. Evet, gördüğünüz gibi topun burnunu havaya kaldırma, arabanın burnunu havaya kaldırmadan araba havaya gitmez. Mesela şöyle bir vuruş daha göstereyim. Hemen bir in. Havaya kaldırmadım. Araba zaten dengesiz bir şekilde kendisi gitti. Şöyle bir vuruş daha ve gol. Rahat bir şekilde. Onu ayarlamanız, yani kendi gözünüze göre ayarlamanız. Tabii ki benim kullandığım ayarlarda kullanmanız gerekmiyor. Bu kamera açılarının farklı çeşitleri vardır. İlk başta böyle ayarlar değildir. Vuramadım mesela ama gol gidiyor. Olsun. Yani kamera ayarları ilk başta böyle değildir. Ben ayarlarımı aşağıda paylaşacağım eğer benim ayarlarımı kullanmak istiyorsanız. Bu da aslında benim ayarlarım tam benim olarak kasılmaz. Ben Ömer'in ayarlarını kullanıyorum. Benim oldu bir bakıma, çöktüm. Evet, vurabilirsiniz böyle. Veya topa daha önceden mesela uçma avantajını kullanmak istiyorsanız kendinizi sağ klikle yönetebilirsiniz mesela. Şöyle bir dönüş olsun. Bu vuruşu yapabilirsiniz.
Sizin daha avantajınıza olacaktır. Çünkü rakibiniz soldan, mesela şu arabanın sağından hamle yapacaksa siz ondan önce bir hamle yapabilirsiniz uçarak. Mesela o hamleyi yapmasını engellemek için uçtun ve sağ klik yaptın. D'ye basarak tabii ki. O sizin bir avantajınız olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de tabii ki de dislike atabilirsiniz. Kendi özgürlüğünüz. Yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.